Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Teori videosuyla karşınızdayız. Yanımda Zambek var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Galactus yaklaşıyor ve event'e 7 gün kaldı. Teori videosu çekeceğiz. Arkadaşlar benim Fortnite sayaç geldi videoma gidip bakabilirsiniz. Galactus yine bu harita görevlerinin üstünde gözüküyordu. Orada ama çok az gözüküyordu ve net gözükmüyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ne kadar büyüdü ve ne kadar net gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar event'e tam 2 dakika kala Fortnite'daki, yani buradaki Galactus harita görevlerinin üstünde yukarıdan aşağıya doğru bakacak arkadaşlar. Bayağı büyüyecek yani. Gittikçe büyüyor Galactus. Şimdi arkadaşlar haritaya girip oradaki Galactus'a size de gösterelim. Galactus oradan da geliyor. Arkadaşlar bu arada başka bir şeyle de alakalı teori söyleyeceğim. Şimdi değil ama. Arkadaşlar siz buraları geçebilirsiniz. Bir 10 saniye falan yüklenme ekranı var. Arkadaşlar 270 yönüne bakın. Üstte yazar. 273'teyim şu anda. Gördüğünüz gibi Galactus'un boynuzları ve Galactus'un kafası denizden çıkıyor. Şu anda nişan aldığım noktanın üstünde gördüğünüz gibi. Denizden çıkıyor arkadaşlar. Gittikçe büyüyecek. Gittikçe yukarı kalkacak ve yaklaşacak. Zaten şu anda baksanıza dibimizde. Bunun sadece yukarı kalkması yeter zaten. Arkadaşlar Galactus öyle gelecek. Arkadaşlar tam olarak ineceği bir yer yok. Map'i ayaklarıyla gezecek. Perakendeye gidelim arkadaşlar. Orada bir teori göstereceğim bir de. Arkadaşlar map'te bildiğiniz ayağını basa basa yürüyecek yani, böyle atıyorum harabelerin altından çıkacak, Stark'ın üstüne atlayacak, Iron Man'le dövüşecek falan diye bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz map'te yürüyecek böyle ayağıyla. Zaten adamın bir tane ayağını bassa map'e yeter. Şey olması, gitmemiz. Map'in gitmesi. Arkadaşlar bu arada biz otobüslerle gideceğiz. Normal şeye başladığımızda, oyuna başladığımızda, maça girdiğimizde gördüğünüz şeyle otobüsle gideceğiz buradan. 7. sezondu galiba hatırladığıma göre. Bir tane Kara deliğin içinden girmiştik arkadaşlar. Kara delik gibi bir şeyin. Öyle bu map'e gelmiştik. Şimdi oradan çıkacağız geri. Iron Man'in yaptığı otobüslerle, maça girdiğimiz normal otobüslerle geri gideceğiz, o portaldan çıkacağız arkadaşlar. Yani atıyorum harabeler değişecek, bir şey olacak, perakende değişecek, konforlu gidecek falan diye bir şey yok. Bunların hepsi artık eskide kalacak arkadaşlar. Başka bir map'e gideceğiz. Yani map full değişecek. Ve eski map'e gideceğiz arkadaşlar. Herkesin dediği gibi, herkesin en merak ettiği şey. Eski map'e gideceğiz evet arkadaşlar. 7. sezondan önceki haritaya gitme oranı çok yüksek. Çünkü o zaman girmiştik biz kara deliğe. Oradan geri çıkacağız ve o kara deliğe girmeden önceki haritaya ışınlanacağız arkadaşlar. Iron Man'in yaptığı otobüslerle. Sonra Galactus artık burayı yok eder mi? Bize mi arar? Ne yapıyorsa yapar. Yani Galactus'tan kaçmak için olacak zaten. Arkadaşlar isterseniz çizgi romana gidin bakın. Çizgi romanda 10 ya da 11. sayfalarda falan Thor diyordu ki yardım edin falan diyordu. Galactus geliyor diyordu. Ondan önceki sayfalarda hatta Muzaffer'le falan savaşıyordu. Bambi ile falan savaşıyordu. Ondan sonra Iron Man'le konuşuyordu. Yaklaşıyor diye Galactus, engelleyelim diye. Iron Man'le Thor konuşuyordu işte. Thor Iron Man'e bildirdi. Iron Man de otobüs yaptı. Ve gideceğiz işte onunla. Aslında bunların hepsinin kaynağı Thor. Yani Thor bize yardım etti. Iron Man o sayede yapabiliyor. Yani Thor olmasa Galactus'un geldiğini bilemeyecekti hiçbir Marvel karakterleri. Arkadaşlar şimdi ben buraya neden geldim? Eskiden şurada bir aydınlık fedai vardı. Gördüğünüz gibi şurada bir aydınlık fedai vardı arkadaşlar. Ha, burada değildi. Şurada yana edildi galiba. Evet şuradaydı. Arkadaşlar eskiden burada aydınlık fedai burada dans ediyordu bildiğiniz gibi. Ve buradaki maske arkadaşlar. Herkes bunu ismini unuttum. İzbandut'un maskesi olarak biliyor değil mi? Aydınlık Fedai İzbandut'un. Aslında öyle evet. Herkes İzbandut'la alakalı olduğunu düşünüyor. Ama Okyanus'un geldiği, Mor Gölge'nin geldiği, haritayı su basan sezonda Okyanus, yani onun trailerında, onun fragmanında arkadaşlar Bir tane şey vardı, okyanus. Okyanus orada İzbandut'la savaşıyordu ve yumruk atmıştı ve maskesini okyanus takmıştı bildiğiniz gibi. Yani bu İzbandut'la alakalı değil de okyanusla alakalı da olabilir arkadaşlar. Yani bunu hiç kimse düşünmedi. Büyük bir ihtimal öyle bir şey olmayacak ama arkadaşlar yani dediğim teori tutabilir. Bence bu maskeyle alakalı bir şey olmayacak ama yani olursa da okyanusla alakalı da olabilir. Arkadaşlar biraz sonra bir video daha atacağım. Onu da bakmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.